Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte Minecraft'ta yeni bir parkur haritasıyla karşınızdayım. Daha fazla gelmesini için aşağıdan benim videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve sağ yerden de abone olabilirsiniz ve hemen başlayalım parkura. 15.0'da oynuyorum arkadaşlar. Artık 15.0 geldiği için bütün video 15.0 Minecraft. Hep karıştırıyorum. Hemen başlayalım arkadaşlar ama ondan önce set görmüştüm. Hemen alalım. Kılıç mılıç yok. Kurallar var, hile yok. Uçmak falan yok. Işınlanma yok. Peace mode. Difficulty'yi kapatalım. Tamam. Hemen başlayalım arkadaşlar. Ya zamanı öyle alayım. Uzun bir parkur arkadaşlar. Oynamadım ama şöyle bakayım dedim. Bayağı uzun bir parkur. Ve uzun bir video. Zaten o videolarım artık bir 15-20 dakika olacak arkadaşlar. Belki bu 25 dakika olur, benim olur. Kolay mı? Şimdi de kolay nasıl açar? Şöyle kuralı bozmayalım. D mobilde oynayınca kolay olmuyor. Elimi kaydım mı? Ben de 5 tane var. Çok uçmayacağım. Yani spawn point atabiliyoruz arkadaşlar. Her geldiğimiz yere. Normal mod. O çubuklara çok zorlanırım ben bu çubuklarda. Aynen. Evet arkadaşlar, ölünce eşyalarım gitmiyor. O modu da açtım. Baya mod var bunda. Buraya düşüyor ama hala bende. Ben şunu içeceğim ben. Ben arkadaşlar buraya atlayacağım. Ya da bir kere daha deneyeyim. Yok. Creative'den geç. Ne şurada duralım. Tamam. Lag oldu. Lan. Hadi be.
Kayıyor bazen. Atlayamadım. Ben biz oraya bir daha gidelim. Oraya spawn point atayım. Evet. Yaratıcı modda atlıyorum. Ya da oralara geçelim. O merdiven. Merdiveni hiç sevmiyorum abi. Atlayamadım bile. O kadar kötüyüm yani. Ben şuraya spawn point çekeyim. Oraya da hayatta kalmayalım. Creeper kafalar mı? Evet, kafalar çok zor değil. Allah düştük. Yamuk kafaya. Tamam. Aa, çok uzak. Bak. Oraya geçtim. Şuradan. Bazen arkadaşlar yaratıcı modda da oynuyorum, ondan kusura bakmayın. Aynı de parkuru yapmaya çalışıyorum. Parkur çok orta seviye parkur. Zor yerleri de var tabii ki de. Neyse buraya gelelim. Bakalım yapayım. Spawn point atayım. Yemek. Bu zor moddayız. Bir de o kolay değil mi? Allah Allah. Ha etme lan. Bu zor modsa artık. Hayatta yapamam. Yaptım burayı. Dur. Hadi be. Düştük. Hadi. Tamam.
Şuradan. Buna kolay değil çünkü. Elimde de meşale kaldı. Meşale göstermiyor mu? Lan niye atlayamıyorum ben orayı? Ben şöyle dur buradan normale. Heh. Oo, bura uzak gibi. Ne oluyor ya? Ne oldu? Heh, şöyle devam edelim. Oha, mesafeye bak. Ben sanki normal bilgisayar Minecraft oynuyorum. O kadar mesafe koymuş. Minecraft PC oynuyoruz biz. Gerçek Minecraft PC değil. Atladım lan. Neyse, yaratıcı modda oynayacağım artık arkadaşlar. Uzun süre öyle uğraş uğraş. Bak kumlar var. Oraya koymuş. Bize yardım ediyor. Oo, şimdi oradan suyla uğraşamam. Yemeğim var. Spawn point atmayacağım zaten, creative oynuyorum. Güzel geçtik. Daha varmış, bitti sandım. Burası biraz zor olabilir. Çubuğun üstüne için. Ama bırakmıyorum. Yine yapıyorum orayı. Heh. Hoppa. Aa, adam şey koymayı unutmuş. Ok koymayı yoksa şöyle. Ha, sonra da. Ama dur lan. Şöyle yanlış. Şöyle yapalım. Şöyle yaptım. Şöyle yaptım. Tam burayı da bitirdik. Oo. Onu oraya nasıl yapacağım? Hadi şalter koysak tamam mı? Koyalım creative. Düğme gittiyken nasıl koyacağım? İmkanlı da. Düşeriz mi?
Diamond kaskla gidiyorum. Ha, ben yakmak için mi onu koydum? Öyle yanmayız zaten. Evet, burada da şey ölmüyor. Aa, iki yol var. Ben burayı tercih edeceğim. Evet, yanlış olmuş bu maalesef. Doğru yol orada. Normalde ölecektik biz orada. Evet, burada da spawn point var. Burası yemek. Boşver. İnsani. Aha. Bu en zoru. Hard'dan biraz daha zor. Ama belki ben yaparım. Biraz azıcık da olsa parkurcuyum yani. Mini Games'te parkurları seviyorum. Ha, bu çubukları geçeceğim arkadaşlar. Çubukları yapamıyorum. Şuradan devam edeyim. Arkadaşlar daha çok parkur biliyorsanız yorumlara yazın ki daha çok parkur videosu gelir hem. Daha çok da parkur yaparım. Bildiğiniz Minecraft diye parkurları varsa söyleyin, ya nereden bulacağını ya da siz linkini falan verin. Ben yaparım. Aa, bura çubuk. Evet. Ya ben oradan nasıl düşüyorum ya? Hep kayıyorum var ya. Ya elim kayıyor ya bir şey olmuyor. Aa, bu da creeper kafası yani bu. Bunu yaparım. Uzak ama aynen biraz uzak. Şöyle yapayım. Tamamdır. Evet arkadaşlar, parkur bitiyor sanırım. Gölge az gördüm ama.
Bu su var. Bu suda nasıl gideceğiz oğlum biz ya? Lan deli meli parkur yapmışlar. Suyun üstüne sanki zor zıplatıyor ha slime. Yani çubuk olmaz. Ama cam olur ya, camla. En azından tek ucunda durmuyorsun. Camla birkaç adam atabiliyor. Ama o çubukta zar zor duruyor. Bir sola çekersen düşersin. Bunda en azından burada slime gördüm ben aynı. Ama şuraları geçeyim ya. Evet, slime'dan atlayacağız sanırım arkadaşlar. Evet, daha devam ediyormuş. Burada spawn point var. Ne diyor? Olur bir yapma. Gebereceğiz değil mi? Bura ne diyor? Şuradan gidiyoruz işte. Ha, daha burada parkur devam ediyor. Şuradan atlamaya gidelim. Bu slime. Hop. Olmadı, bir daha deneyelim. Yapacağım lan bu slime'ı. Daha bir tane atladık, evet, sakin. Oldu. Hatta havada durduk. Slime'a bile gerek kalmadı. Slime'la atlama eğlenceli ama nedeni. Boşver slime slime. Evet, daha bitmemiş parkur arkadaşlar. Devam ediyor. Aha, biz burayı nasıl yapacağız? Şöyle yapıyorsun. He, köşelerinden çekmiş. Olsun bizim. Aha, biri ölüm, diğerleri devam. Sağdan gideceğim. Sağ iyiymiş. Ortadan o zaman. Bu da ortadanmış, doğru. Oradan ölüm. O zaman soldan.
Ha, sonlanmış. Buradan devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, parkurun sonuna geldik mi? Şöyle, evet arkadaşlar, parkurun sonuna geldik. Daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videoda bir 20-25 like gelirse sevinirim. Sağ yerden de abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.